Merhaba, benim adım Pinokyo. Ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Ben buradan böyle ben yalan söylediğimde de burnum uzuyor, yalan söylemediğimde burnum uzamıyor. Bakın, size bir tane uyarı yapacağım. Sakın yalan söylemeyin, tamam mı? İşte ben böyle bir ormanda gezmiştim. Sonra bir tane eşek gelmişti. <laughs> Sonra da bir tane o eşek bir tane beni yemişti, tamam mı? İşte böyle olmuştu.
Sakın yalan söylemeyin çocuklar. Burnunuzu uzatır Pinokyo bak. Doğruyu söyle, kalbin ışıldasın. Herkes sana güvensin, mutlu olasın.